Geçmiş hakkında bize bilgi veren her türlü malzemeye kaynak denir. Kaynaklar yazılı ve yazısız olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi tarihçilerin kullandıkları yazılı bir kaynak çeşidi değildir? Papirüs yazılı bir kaynaktır. Mısırlılar, eski Mısırlılar ortaya çıkmıştır. Tablet e, yazılı bir kaynaktır. Tarihte Kadeş Anlaşması bir tablete yazılmıştır. Para yazılı bir kaynaktır. Kitabe yine yazılı bir kaynaktır. Kurgan mezar demek. Kurgan ise yazısız bir kaynak olarak kalıntılar e, grubuna girmektedir. Doğru cevabımız E seçeneği. Tarih araştırmalarında diğer bilim dallarından yardım alınmaktadır. Bu uygulamanın amaçlardan hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? Araştırmalarda güvenilirliği arttırma. Evet, diğer bilim dallarından tarihin faydalanması araştırmalarda güvenilirliği arttırmaya, doğru bilgiyi daha net bir şekilde ortaya koymaya yöneliktir. Tarihi olaylara çok yönlü bakılmasını sağlama. Evet, farklı bilim dallarından yararlanarak olaylara farklı bakış açıları sunmak önemlidir. Tarih araştırmalarının sonuçlarını daha doğru biçimde ortaya koyma farklı bilim dallarından yararlanmanın amaçlarından bir tanesidir. Doğru cevabımız E seçeneği. Tarihe yardımcı bilim dalları arasında yer alan diplomatik bilimi devlet içi ve devletler arası yazışmaları yani siyasi belgeleri inceler. Buna göre malzemelerden hangilerinin diplomatik biliminin araştırma alanı içinde olduğu söylenebilir? Anlaşmalar devletler arası yapılır. Dolayısıyla siyasi belge niteliği taşıdığı için diplomatik biliminin araştırma alanı içerisinde yer alır. Ferman padişah emirlerinin ülkeye duyurulur. Dolayısıyla devlet içi yazışmadır ve siyasi belge niteliği taşır. Diplomatik biliminin konusu içerisinde yer alır. Kabartmalar sanat eserleridir. E, diplomatik biliminin araştırma alanı içerisinde yer almaz. Doğru cevabımız D seçeneği. Tarih öncesi dönemi incelemek isteyen bir tarihçinin bilimlerden hangilerinden faydalanması beklenemez? Tarih öncesi dönemde yazı yoktur. Dolayısıyla tarih öncesi dönemi inceleyen bir tarihçinin nümizmatik para bilimine yararlanması söz konusu değildir. Çünkü bu dönemde yazı olmadığı için paranın olmaz. Diplomatik devletler arası resmi yazışmaları ifade eder. Yine tarih öncesi dönemi inceleyen bir tarihçi yine diplomatik biliminden yararlanamaz. Arkeoloji, kazı bilimi yer, yer altındaki kalıntıları ortaya çıkarır. Tarih öncesi dönemi inceleyen bir tarihçi arkeoloji biliminden yararlanır. Bize hangisi beklenemez diye soruyor. Nümizmatik ve diplomatikten tarih öncesi dönemdeki bir tarihçi inceleme yapmak istediğinde faydalanamaz. Doğru cevabımız C seçeneği.
Tarihe yardımcı bilimlerden biri olan arkeoloji, kazı bilimidir. Tarih öncesi dönemi inceleyen bir tarihçi için başvurulması zorunlu olan bilim dalıdır. Bu bilim sayesinde hem yazısız hem de yazılı bulgular gün yüzüne çıkarılabilir. Aşağıdakilerden hangisi yazılı arkeolojik bulgular kategorisinde değerlendirilmelidir? Ağaçtan yapılmış araçlar yazısız arkeolojik bulgulardır. Seramik kaplar yine yazısız arkeolojik bulgu. Ok ve yaylar yazısız arkeolojik bulgulardır, kalıntılardır. Kesici aletler yine yazısız arkeolojik bulgular kategorisine girer. Kil tabletler yazılı arkeolojik bulgular kategorisine girer. Bu kil tabletlerde yazılar üzerine yazılar yazılarak her türlü anlaşmalar ve benzeri durumlar kayda alınmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği. Tarih öğretiminin ulaşılan bilgiler zaman içinde değişikliğe uğrayabilir. Bu bilgi dikkate alındığında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Tarih bilimi toplumsal sorunlar yaşanmasında önleyici bir role sahiptir. Doğru bir yargı. Tarih toplumların geçmişten ders çıkararak geçmişten aldığı derslerle geleceğe emin adımlarla yürümesini sağlar. Dolayısıyla da tarih bilimi toplumsal sorunlar yaşanmasında önleyici bir role sahiptir. Geçmişten ders çıkararak. Tarih eğitimi siyasi, ekonomik, askeri çatışmaları körüklemek için verilmelidir. Tam tersine çatışmaları önlemek için verilmelidir. Tarih bilimi toplumların geleceğe hazırlanmasında ders verici bir nitelik taşır. Evet, toplumların geçmişten ders çıkarması sağlayarak geleceğe hazırlanmasında ders verici bir nitelik taşır. Bu bağlamda doğru cevabımız D seçeneği. Tarih süreciyle ilgili her ayrım bir bütünü bozucu bir nitelik taşımasına rağmen tarihin zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırılması amaçlarından hangilerine ulaşılmak istenmesiyle açıklanabilir. Tarihin bir bütün olarak öğrenilmesi ve araştırılması zor olduğundan tarih zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırılmıştır. Tarihi olayların açıklanmasında kesin kanunlar koymak böyle bir amaç yoktur sınıflandırmada. Tarihin araştırılmasını ve öğrenilmesini kolaylaştırma sınıflamanın temel amacıdır. Deney ve gözlem metotlarından yararlanabilme, tarih bilimi sosyal bir bilim dalı olduğu için deney ve gözlem metodundan yararlanabilmesi mümkün değildir. Doğru cevabımız B seçeneği. İbraniler milattan önceki üç bin yedi yüz altmış birdeki yaratılış yılı, Yunanlılar milattan önceki yedi yüz altmış altıdaki ilk olimpiyat oyunlarını, Müslümanlar milattan sonraki altı yüz yirmi ikide Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç ettiği yılı takvimlerin başlangıcı olarak kabul etmiştir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? İnsanlar zamanı ölçmeye ihtiyaç duymuşlardır. Evet, insanların takvimi yapmaları zamanı ölçmeye ihtiyaç duyduklarının bir göstergesidir. Takvim başlangıcı sayılan yılların tümü tarih çağlarında yer almıştır. Böyle bir kesin yargıyı söyleyemeyiz. Bir kısmı tarih öncesi çağlarda, bir kısmı tarihi çağlarda yer almış. Burada tümü tarihi çağlarda yer aldı dediği için doğru bir bilgi olarak söyleyemeyiz. Takvimler başlangıçları sayılan yıllardan itibaren kullanılmaya başlamışlardır. Başlangıçları sayılan yıllardan itibaren kullanılmaya başlandığını söyleyemeyiz. Daha sonraki dönemlerde bu takvimlerin başlangıç tarihi olarak e, tarihler belirtiliyor. Mesela Müslümanların kullandığı Hicri takvim e, Hazreti Ömer döneminde oluşturuluyor. Takvim başlangıcı olarak da Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göçünü esas kabul ediyor. Dolayısıyla bunu da doğru bir bilgi olarak söyleyemeyiz. Doğru cevabımız A seçeneği. Tarih çağlarının başlangıç ve bitiş tarihlerini belirlemede esas alınan Fransız İhtilali, İstanbul'un fethi, kavimler göçü ve yazının bulunması olaylarının çağ açıp ka- kapatacak nitelikteki ortak yönü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yani çağların başlangıç ve bitiş tarihlerinde belirlenen olayların ortak yönünü söylemiş. Yönetim şeklini değiştirmeleri, yukarıdaki bütün durumların yönetim şeklini değiştirdiğini söyleyemeyiz. Fransız İhtilali değiştirmiştir ama diğerleri için bunu söyleyemeyiz. Ekonomik kazanımlar sağlaması, hepsinin ekonomik kazanım sağladığını ortak özellik olarak söyleyemeyiz. Toplumsal istikrarı olumlu etkilemeleri, kimisi olumsuz etkilemiştir. Örneğin kavimler göçü Avrupa'nın e, siyasi ve ekonomik yapısını değiştirmiştir. Çeşitli savaşlara ve çatışmalara yol açmaları, hepsinin savaşlara, çatışmalara yol açtığını söyleyemeyiz. Ulusların yaşamlarında önemli değişimlere neden olmaları yukarıdaki hususların hepsi için ortak yön olarak belirtebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği. İlk çağda Mısırlılar Nil'in taşma zamanını hesaplayıp buna göre tarımsal faaliyetlerin vakitlerini belirlemeye ihtiyaç duyarak bir çizelge hazırlamışlardır. Sümerler ise zikkurat denen tapınakların tepelerinden yaptıkları dini sebepli gözlemler neticesinde bazı ölçümler ortaya koymuşlardır. Bu parça aşağıdakilerden hangisinde söz etmektedir? Tarım ve dinin ilk çağdaki en önemli unsurlardan olduğundan bahsettiğini söyleyemeyiz. Tamam, e, tarımdan ibaresi geçiyor ama bunun önemli olduğunu değinmemiş. Rumeli ve Celali takvimlerinin meydana getirilmesi. Rumeli ve Celali takvimleri biri Selçuklu, biri Osmanlı zamanında kullanıyor. Yukarıda ilk çağdan bahsetmiş.
Güneydoğu Asya'daki astronomik gelişmelerden, yukarıda Asya'daki gelişmelerden bahsetmiyor. Afrika kıtasından bahsetmiş. Miladi ve Hicri takvimlerin ortaya koyulmasında yukarıda miladi ve hicri takvimden de bahsetmiyor. Yukarıda güneş ve ay takvimlerinin icat edilmesinden bahsediyor. Mısırlılar güneş takvimini kullanmış. Sümerler ise yaptıkları çalışmalar sonucunda ay takvimlerini icat etmişlerdir. Doğru cevabımız A seçeneği. Eski Türklerin icat ettikleri on iki hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esaslı olup bir yıl ise üç yüz altmış beş gün beş saat olarak hesaplanmıştır. Türkler sonraki dönemlerde Hicri, Celali, Rumi ve Miladi takvimleri kullanmışlardır. Bu bilgiden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türklerin astronomide ilerlediklerini söyleyebiliriz. Takvim yapmaları bunun en büyük göstergesi. Türklerin güneş ve ay yılı esaslı takvim kullandıkları on iki hayvanlı güneş yılı esas alınarak hazırlanmıştır. Hicri takvim ay yılı esaslı, Türkler bunu da kullanmış. Türklerin hep kendi özgün takvimlerini kullanmadıkları doğru. Türkler hep kendi yaptıkları takvimleri kullanmamışlar. Mesela Müslümanların yaptığı hicri takvimi de kullanmışlar. Kendilerine özgün takvimleri kullanmamışlar sürekli. Zaman hesaplamaları konusunda Türklerin kusursuz oldukları, yukarıda Türklerin zamanı hesapladığını görüyoruz ama bunu kusursuz bir şekilde yaptığını söyleyemeyiz. Çeşitli dinlerin mensuplarının hazırladıkları takvimlerin Türkler tarafından da kullanıldığı, örneğin Hicri takvim Müslümanlar tarafından hazırlanmış ve Türkler bunu kullanmış. Doğru cevabımız D seçeneği. Osmanlılar mali işlerde kolaylık sağlamak amacıyla Rumi takvimi kullanmışlardır. Bu bilgi ışığında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Osmanlılar sadece Rumi takvimi kullanmışlardır. Bunu söyleyemeyiz. Mali işlerde sadece Rumi takvim kullanmışlar. Demek ki diğer işlerde farklı bir takvim kullanmışlar. Osmanlılar astronomi biliminin öncüsü olmuşlardır. Yani Osmanlı'nın ilk takvimi oluşturmuş olsa bunu söyleyebiliriz ama bu doğru bir bilgi değil. İlk takvimi Mısırlılar oluşturuyor. Osmanlı Güneş yılı esaslı ilk takvimi Mısırlılar oluşturuyor. Osmanlı Devleti takvim kullanımında ekonomik kaygılarla hareket etmiştir. Evet, mali işlerde Rumi takvimi kullanması ekonomik kaygıyla hareket ettiğini gösterir. Doğru cevabımız C seçeneği.